Arkadaşlar merhaba. Ayın menzilleri eğitiminin bu bölümünde İklil menzilini, konağını inceleyeceğiz. Eğitime kadim bir bilgi ile başlayalım. Zümer suresi 5. ayet. Gökleri ve yeri hak olarak yarattı. Geceyi gündüzün üzerine sarıp örttü, gündüzü de gecenin üzerine sarıp örttü. Güneşe ve aya boyun eğdirdi. Her biri adı konulmuş bir ecele, süreye kadar kendilerine takdir edilen menzilde akıp gitmektedir. Haberin olsun, üstün ve güçlü olan, bağışlayan O'dur. Ay bu menzilde konakladığı, İklil menzilinde konakladığı sürede dünyaya gelen insanların çabalarıyla başarı elde etmeleri zordur. Adem insanın aslıdır ancak Adem'in mirasını insanlık var olduğu müddetçe pay edememiştir. Savaşlar, kavgalar, gürültü bitmemiştir insan var olduğu sürece. Bu nedenle duyguların zor ve miras, para, borç gibi hususların sıkıntılı olduğu bir konaktır bu konak. İnsanın aslının yaşadığı gibi içinde bulunan koşullar hiç öngörülemeyen biçimde tersine dönebilir arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken bir konak. Bu menzilin Arap harflerindeki karşılığı dal harfidir ve ebced değeri 4 rakamıdır. İbn Arabi az önce bahsettiğimiz gibi ayın bu menzilini İklil menzili olarak tahlil etmiştir. Benzer şekilde Şemsül Marifül Kübra ve İhvan-ı Safa kardeşleri de bu menzilin adını İklil olarak incelemiştir. Bu menzilin ismi şerifi El-Mübin ismidir. Varlığı gizli olmayan, apaçık olan, hakkı izhar eden, gerçeği beyan eden demektir El-Mübin ve varlığı gizli değildir. Görebilen gözler için, algı kapıları açık olan insanlar için varlığı apaçık ortadadır. İklil menzili terazi burcunun 25. derecesi ile Akrep burcunun 8. dereceleri arasında aranmalıdır arkadaşlar. El-Mübin bu menzilde yakın semayı, yıldızını ve feleğini yaratır. Ruh ve beden olarak meydana gelen her hüküm bu menzildendir. Yakın semaya Allah emrini vahyetmiştir. Bu semaya Adem'i yerleştirmiş ve Adem fert ve insandır. Türünün aslıdır, ilk örneğidir. Bu durum sizi bir nefisten yarattık ayetinde dile getirilir.
Şemsül Marifül Kübra'da ay bu durağa geldiğinde buradan yeryüzüne mutluluk ve uğursuzlukla karışık bir ruhaniyet, ilahi tecelli indiği aktarılır. Yani zıtlıklar bir arada tecelli eder. İç içe geçmiş durumdadır. Fitne ve fesatla birlikte tabii ki güzel işler de yapılır. Bu zamanda insanlar birbirini sevmezler ve kötü, şer işler yapanlar insanlar arasında görülür. Yolculuk yapmak doğru görülmemiştir. Bu tür davranışlarda yolculuk yapmak, yeni işlere başlamak gibi davranışlar iyi sonuç vermez arkadaşlar. Böyle bir vakitte hiç kimseye düşmanlık beslenmemelidir. Yeni elbise diktirmemelidir. İhtiyaçlarımızı bu vakitte istememeliyiz liderlerden, yöneticilerden. Böyle zamanlarda doğanlar kötü, uğursuz kimseler olur. Bunun buhuru karabiber ve zeferandır. Safa kardeşliği de bu menzilin adını İklil olarak tahlil etmiş, ele almıştır. Safa kardeşlerine göre ay bu menzile indiğinde 4 yıldızdır bu menzil. Ateşle karışık ve rüzgarlıdır. Terazi burcunun 25.5 ile 7 derecesi. Akrep burcunun 8.4 7 derecesi. 7 burada dakika olarak alınmıştır. Ay oraya uğradığında düşmanlık ilişki kesilebilir. Yani kötü şeylerin sonlandırılması menzilidir bu menzil. Bunlardan her biri ilişkileri koparmaya yapılan hareketlerden her biri ilişkileri koparmaya ve zarar vermeye, düşmanımıza, ilişkimizi koparmak istediğimiz kişiye zarar vermeye neden olur. Ay bu menzildeyken mesleğimizi icra etmemeliyiz. Tılsım, ruhani çalışmalar yapmamalıyız. Liderler, kardeşler ve ileri gelenlerle birlikte olmamalıyız. Ekip biçmemeli, mahsulümüzü toplamamalı, yolculuk yapmamalı, yeni elbiseler giyinmemeli, mümkünse o gün evlenmemeli, binek hayvan, araba, evcil hayvan satın almamalı, ticaretle falan uğraşmamalı. Yani mümkünse beklemeliyiz. Bir gün tatil yapmalıyız. O gün doğan kimse ister kız olsun ister erkek namuslu bir kişi olur. Ancak sevimsiz, bozuk, çocuksuz, yani çocuğu olmayan, çocuktan mahrum bir kişi olur. Özetlersek arkadaşlar, İklil menzili menzilimizin ismi. Derecesi 25 derece terazi, 8 derece akrep arasında aranır. Harfi dal harfi ve esması el-Mübin ismi.
Özellikleri, arketipleri ise 7. cennet, ayın küresi olması, Adem'in konağı ve kanıt. Neler yapmalı? Aslına bakarsanız duygular çok karmaşık bu menzilde. Miras, para, borç hususları sıkıntılı. Fizik ve metafizik zıtlıklar bir arada bu menzilde. Mümkünse sükût bir şekilde, sakin bir şekilde bir günlüğüne kendimize tatil yapıp dinlenmeliyiz arkadaşlar. Hiçbir şeyle uğraşmamamızda fayda var yani. Yeni başlangıçlar yapmamalı, ekip biçmemeli, liderlerle bir araya gelinmemeli. Eğitimde ekli olan, bu eğitimin altında ekli olan PDF dosyasını da indirerek sizler de kendi okumalarınızı yaparak tahlillerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.